Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sabırsızlıkla beklediğiniz bir içeriği paylaşacağım. Kümesimdeki yeni yetme ispençler artık ötüyor, çiftleşmeye çalışıyor ve erkekliklerini ispat etmeye çalışıyorlar. Hepsi kocaman oldular. Görüyorsunuz ekranda da koskocaman bir maşallah bekliyorum arkadaşlar. Şimdi onların görüntülerini bu videoya ekleyeceğim. Eklemeden önce bu videoyu izleyen arkadaşlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar her ay sonu yapacağım çekiliş videosunu kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar.
Hayallerime destek olmak isterseniz video altında bulunan katıl butonuna tıklayıp kayıt olabilir ve seçeneklerden ayrıcalıklarınıza bakabilirsiniz. Kayıt olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim.
Şimdi gelelim bu görmüş olduğunuz yeni yetme horozlarımızın erkeklik ispatlarını izlemeye. Yeni nesil gümbür gümbür geliyor.
Bu güzel horozların erkeklik çabalarını izlediniz. Şimdi bunların babalarının zamanında yapmış olduğu erkeklik çabasını da hemen bu videoya hatırlatma amaçlı koyuyorum. Onlar da çok güzel çünkü onlar da çok güzel görüntülerdi. İzlemeye değer diye düşündüm. Onları da izleyelim.
Evet arkadaşlar, izlemiş olduğunuz görüntüler yeni yetme ispenç horozlarımın yeni ötüş şekilleri, çiftleşmeye çalışma şekilleri, yani bir nevi kendilerini ispat etme görüntüleriydi. Umarım çok hoşunuza gitmiştir. Kümesimde yaklaşık 8-9 tane ispenç horozum oldu. Hepsini de görüyorsunuz maşallah, orta parmaklara kadar dolu. Paçaları da şöyle göstereyim. Harika ispençler. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videosunu kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.